Baboli bu nasıl bir oyun? Allah rızası için. Yürüme simülasyonu mu bu? Allah'ım. Boynum kasıldı ya. Boynum kasıldı oğlum.
Boynum tutuldu lan. Aa, kilitlendim.
<laughs> Yukarı kata bakalım mı? <laughs> Salak. Bismillahirrahmanirrahim, bu böyle bir oyun mu? Kanka benim yüzümü niye böyle yaptın ya? Patır patır her yerim. Oğlum dakika başı biz böyle altımıza mı yapacağız? Selamun aleyküm. Yukarıya gelebilir miyim? Anne. Anne! Ya boku yedik Baboli, sen bizi nasıl bir şeye soktun abi ya? Anne. Anne! Anne! İki oyunda bir bana mı kötüydü ya? Serapint ya. İlk oyuna da kötü oyun diyorsan harbi çık ya. Oyunlardan bir gram anlamıyorsundur. İlk oyuna kötü diyemezsin. İkinci oyun da kötü değil. İkinci oyunun tarzı farklı. İlk oyun gayet güzeldi. Ya oynamayak ya. Ben herhalde bunlar... Aa! Sola gideceğim. Bak bu kapıların arkasını hep kontrol edeceksin Johnny. Ne olur ne olmaz. Arkada biri varsa abi erimiz olur. Yavaştan şöyle bir... Ah! Oğlum aniden çıkıp çıkıp durma. Herkes beğenmek zorunda değil. Vallahi arkadaşlar, korku oyunu seven bir insan için gayet güzel oyundu. Jumpscare'lı korku oyunu açısından çok güzeldi. Hikayesi de tadımlık güzel bir oyundu yani. Bu oyun kötü bir oyun diyemezsiniz. Bana hitap etmiyor diyebilirsin. Hayda. Bu nasıl bir evmiş oğlum bunlar, ne? Milyoner misiniz lan siz? YouTube'da çıkmıyor video. Bir iki gün içinde paylaşılır. Va- Var mı başka bir şey, çıkacağız mı? Bu kapı neyim açılmasın arkadan. <laughs> Salak. Evimi yakacak ama baltayla öldürüyordu ya. Aa! Ve bakayım sende bıçak var mı tatlı çocuk? Annesinin kuzusu benim yakışıklı oğlum. Bu ne? Abi ilk zamanlar bıraktığında yemekten sonra kendimi çok hissedi- iyi boşta hissediyorum. İş yerinde çalışırken elim boşta kalıyor gibiydi. Sonra alışa alışa düzeldi. Şu an sigara kokusu bile midemi bulandırıyor. Aynen benim de öyle kardeşim. Aha. Sakin ol. Buradan git. Vallahi bir şey olacak gibi hissettim. His geldi. O ne lan, bebeğe bak. Karıcığım ben geliyorum. Ah. Ah! Ben size söyleyeyim, o levyeyle gideceğiz oraya. Buraya gel dedi, buraya. Selamünaleyküm. Karıcığım sen misin?
Adam kafası sandım, hani şuradan şuraya kadar boyu var sandım. Çok korktum. Bunu da adam sandım. Psikolojim bozulmaya başladı herhalde. Telefon. Depo odasına git. Bir uzun mu yapmış gibisin Johnny ya? Şöyle sağdan sağdan gidelim. Bir solda bir ses duydum çünkü. Sanki solda olabilir gibi hissettim. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ay. Ay! <laughs> Sanki solda olabilir gibi hissettim. Ay. Ay!
Hello, motherfucker.
Seni çok seviyorum. Lütfen bana bir şey yapma. Eşyaları alıp geleceğim. Sıkıntı yok. Arkamdan gelecek bıçak geliyor. Karıcığım sakin ol. Bu arada bence edit olmamış. Ben mi yanlış düşünüyorum? Sen komik anları koymuşsun. Edit yaptım yazdın bana. Niye öyle yazıyorsun?